Evet hocam, Bandırma maçı sezonun ilk haftası geride kaldı. Sakaryaspor 1 puanla başladı. Şimdi önümüzde bir Iğdır maçı var. Neler söyleyeceksiniz?
Tabii tamamen şöyle söyleyelim. Yine bakmak zorundayız tabii. Geriye bakmak zorundayız. Çünkü ilk müsabakamızda bizim açımızdan tabii ki <clears throat> kazanmak istedik. Ancak bir puanla yetinmek zorunda kaldık. Olayları da biliyoruz. Sebepler de ortada. Takımımız orada iyi mücadele etti. Aynı şekilde takım savunmasıyla alakalı devam etmemiz gerektiğini, yani takım olmamız gerekiyor. Doğru özellikle taktiksel açısından doğru durmamız gerekiyor. Kendi sahamızda oynuyoruz. En büyük handikapımız tabii ki taraftarlarımızın bu müsabakada bizim yanımızda olmaması. Bizim için büyük güç, özellikle içeride tabii taraftarlarımızın ne kadar önem arz ettiğini daha evvelki müsabakalarda da gördük. Ancak <clears throat> dediğim gibi kendi sahamızda oynuyoruz. Burada iyi konsantre olmamız gerekiyor. Odaklanmamız gerekiyor. Eksikler açısından önemli bir eksiğimiz var tabii. Kaptanımız yok. Hem futbolcu anlamında hem de sahada olması tabii bizim için çok önemli. O yok. Ancak diğer arkadaşlarımız da, görev alan arkadaşlarımız da elinden gelen her şeyi yapıp 3 puanı burada alacağımızdan da şöyle söyleyeyim. Mücadele anlamında, taktiksel anlamda hepsini bir arada götürüp 3 puan almak istiyoruz.
Hocam siz de söylediniz, mevcut oyuncularımız içerisinde bir tek Caner eksik ama bizim zaten lige başlamadan önce de bazı mevkilerde hem sayısal hem de alternatif anlamında eksiklerimiz vardı. Şu an hem siz de bekliyorsunuzdur hem kamuoyu taraftarlar da bekliyor. Transferlerle ilgili bir gelişme var mı sizin paylaşabileceğiniz?
Tabii baktığınız zaman zaten onun mevkisel olarak da hem ben hem yönetimimiz, herkes bunu biliyor ve herkes de görüyor zaten. Çalışmalarımız devam ediyor burada. Şimdiye kadar gerçekleşen transferlerle ilgili de bu da kolay değildi bu dönemde bunu geçirmek bizim açımızdan. Tabii ki açıklarımız var işte, özellikle orta saha bölgemizde, kanat bölgemizde, orta sahada özellikle tabii 6 numara mevkinde oyuncularımız burada gayretler içerisinde ama eksiklerimiz var. Yalnız bunlara çok fazla bakmıyoruz. Biz tamamen müsabakaya konsantre olmamız gerekiyor. Yani oraya odaklanacağız.
Hocam bir de son olarak birincilikte yeni bir sezon başladı. İlk hafta müsabakalarını takip etmişsinizdir.
Evet.
Ligde böyle gözünüze çarpan, yani şampiyonluk yarışında dikkatinizi çeken bir ekip var mı sürpriz olarak şu anda?
Ya şimdi ilk hafta tabii siz de biliyorsunuz, uzun zamanlar içeridesiniz, yani futbolun içerisindesiniz. 5-6 hafta geçtikten sonra ritmini bulacaklardır takımlar. Ancak tabii finansal anlamda çok güçlü takımlar var. Öbür taraftan sürpriz yapan takımlar da var. Beklenmedik. Mesela Adana Demirspor tabii deplasmanda berabere kalmış tabii genç arkadaşlarla birlikte. Ama dediğim gibi o 4. 5. 6. haftadan sonra takımlar ritimlerini bulduğu zaman asıl resim o zaman ortaya çıkacaktır diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz hocam. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.